Hocam, dün akşam birazcık düşündüm ben de.
Evet.
Fikrime bir akıl geldi.
Evet.
Sınava girerken otomatik vites arabayla girsem.
Hı.
Ondan sonra ehliyeti alırken manuel yazsalar olmaz mı? Sonuçta parkuru yapacağım.
Hı.
Aa, hocam.
Hı.
Çok güzel bir şey ya. Ne demişler? Akıl akıl gel fikrime takıl.
Hı.
Çok güzel bir şey hocam bu. Bravo. Doğru.
Evet hocam.
Hı.
Ben de katılıyorum hocam Emine'ye.
Hı.
Doğru.
Hı. Hı.
Hocam bir saniye. Bir saniye hocam.
Hı.
Benim de ehliyetimde ben şimdi B manuel alacağım ya.
Hı.
B manuel alıyorum.
Hı.
Benim ehliyetime tır da yazılsın.
Hı.
C de yazılsın. D de yazdır. Ya B'nin yanına onları da yazdır.
Hı.
Nasılsa buna şey yapıyorsun değil mi sen? Manuel yazdıracağım. Otomatikle girecek, manuel yazdıracağım.
O büyük araba ama tır o.
Hı.
E tam ne fark eder? B ya ehliyet.
Doğru. Tamam o zaman ben kursu bir arayayım, onu bir konuşayım. Bir saniye durun, bir dakika, kursu bir arayayım da ben.
Olur hocam bak.
Alo.
Çok iyi fikir.
Zeynep. Emine ile Kemal var ya. İkisinin de kaydını sil. Sil ikisinin kaydını da sil. Gelmesin bunlar ya. Sil kaydını. İstemiyorum ben bunlarla çalışmak istemiyorum. Tamam kapat. Gidin lan, bir daha da gelmeyin benim yanıma. Salak saçma sorular soruyor. Bu ne ya? Yok ben otomatik gireyim de ehliyetime manuel yaz. Oldu.
Hocam olmaz. Bana da çok mantıksız geldi. Sen nasıl böyle mantıksız mantıksız fikirler geliyor aklına takılıyor birdenbire. Fikrin şey oluyor ya. Olur mu öyle şey ya? Öyle saçma sapan manuelle yazıldıysan manuelle devam ediyorsun ya. Ben de B alıyorsam B ile devam edeceğim ya.
Evet hocam çok mantıksız.
Ne mantıksız ya. Ne mantıksız ya. Aslı söyle.
Oğlum inin lan aşağı.
Tır ehliyeti.
İnin lan aşağı ikiniz de. Defolun gidin. Sizle ben ders mers yapmıyorum ya. Lan benim psikoloğumu bozdunuz ya.
O kursta kaydımız var değil mi? Hala siz gitmediniz. Tayyip Hoca var ya. Hadi gidelim.